Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni güzel ürünlerle buluşturduğu için. Arkadaşlar, Sunix markasına ait S dokuz e, Wireless, Wireless Gamepad'in e, kutu açılışı incelemesi ve tanıtımını yapacağız. E, bunun arkadaşlar e, bağlantısını ben yapmayacağım. Sadece şu anda size ürünü anlatacağım. Ürünün bağlantısıyla alakalı tekrar bir video çekeceğiz. Ee, özellikle P U B G oynayan arkadaşlar bu ürünü kullanıyorlar arkadaşlar. Ee, nasıl çalıştığını e, birlikte bakacağız. Arkadaşlar ürün e, iOS destekli değil. iOS desteklemiyor. Bluetooth dört versiyon var. Android destekliyor arkadaşlar. Ee, Wireless Game Controller arkadaşlar. Şöyle anlatalım ürünü. Neler yapıyor. Bilgisayarda da bağlantı kurup çalışabiliyormuş arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz burada gösteriyor. Telefonumuzu üstte bir aparat takıp telefonumuzu takıp kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle ürünü bir açalım. Hep birlikte nasıl bir ürünle karşılaşacağız bakalım arkadaşlar. Şöyle ürünü açtığımızda e, ürünü nasıl kullanacağımızla alakalı e, bir e, manuel kitapçık var arkadaşlar. Burada bir e, kare kod okutup bir uygulama indiriyoruz arkadaşlar telefonumuza. İndirdiğimiz uygulama üzerinden işlemleri yapıyoruz. Şöyle bir bakalım. dört tane mod var arkadaşlar ürünün üzerinde. Evet. Evet. bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Yön butonları mevcut. Start Select butonu mevcut. Yine tuşlar mevcut. R bir, R iki, L bir, L iki butonları mevcut arkadaşlar. Google Play'de e, Install Shooting Plus V üç e, app'sini indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Shooting Plus V üç. E, ve bu kare koddan okutarak indirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle ben kitapçığı ekrana tutayım arkadaşlar, kameraya. Şöyle bir e, merak eden arkadaşlar mutlaka var, vardır. Buradan detaylı bir şekilde inceleyip satın almayı düşünürlerse satın alabilirler. Ürünü satın alabileceğiniz en uygun satın alabileceğiniz linki de video altına koyacağım. Telefon aksesuarı nokta com nokta tr'den gidip satın alabilirsiniz arkadaşlar. iOS desteği de var diye yazıyor ama arkadaşlar iOS'un belli bir versiyonundan altında çalışıyor. Yeni, yani burada bak ne yazıyor? Ee, Support on bir nokta üç ve on iki nokta bir dört, on bir üçte on iki nokta bir dört arasında çalışıyor diye söylüyor arkadaşlar. iki nokta dört gigahertz wireless U S B cable with the P C Smart Box T V Box P C üç. Yani arkadaşlar şöyle yapabiliyorsunuz. U S B kabloyla P C bilgisayarda, Smart T V'de, T V Box'ta, P C üçte kullanabiliyorsunuz. Yani büyük ihtimal Mi Box'ta da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz Mi Box T V'lere bağlanan smart hale getiriyor. Bunda oyunlar olup oynanabiliyor arkadaşlar.
T V Box için de bu ürünü alıp eşleştirip e, kullanabilirsiniz. Çünkü Mi Box'ın içerisine oyunlar yükleyip kullanabiliyorsunuz. E, bu, bu joystick'e sahip olursanız e, elinizdeki Smart Mi Box'ı e, bir oyun konsolu haline de çevirmiş olacaksınız arkadaşlar. Android oyunlar içerisinde istediğiniz oyunu açıp kullanabilirsiniz. Evet, T V Box, Smart T V, P C, U S B port kablo, iki nokta dört gigahertz bağlantı. E, bunların hepsini destekliyor diyor arkadaşlar. üç nokta yedi volt ile çalışıyormuş. beş volt beş yüz amper ile şarj oluyor. dört yüz miliamper şarj kapasitesi mevcut. Şöyle ürünü bir inceleyelim. Ürün S dokuz diye değişik kişiler pazar yerlerinde satıyor ama bu ürünü Türkiye'ye getiren Sunix arkadaşlar. Ee, bizlere buluşturan Sunix. Sunix S dokuz olarak geçiyor piyasada bu. Ee, bilginiz olsun. Şurada bir mikro şarj girişimiz mevcut. Şurada home butonumuz var. Burada işte e, bir, iki, üç, dört bağlantı, yani dört e, e, wireless bağlantısını yapabilmemizi sağlıyor. X, Y, A, B butonları mevcut. Joysticklerimiz burada bir joystick. Şurada R bir ve L iki, L bir, L iki butonları mevcut arkadaşlar. Gayet şık, kullanışlı bir ürün. Sunix, Sunix yine e, düşünerek ürettiği ürünlerden biri arkadaşlar. Şarj kablomuz içerisinde bir metre uzunluğunda bir şarj kablomuz, mikro şarj kablomuz çıkıyor. Şu alandan port girişinden şarj edebiliyoruz. Ve şurada özellikle P U B G oynayan arkadaşlar için özellikle telefonları takabilecekleri bir alan arkadaşlar. Evet. Şöyle kameramı biraz daha yukarı kaldırayım. Evet. Bağlantımızı yapıp telefonumuzda Bluetooth eşleştirmesini yapıp bu şekilde kullanabiliyoruz. Bunu oyun yükleyerek e, kullanımı içinde bir video çekeceğim arkadaşlar. Onu da kanalımızda paylaşacağım. E, kanalımızda takip edebilirsiniz. E, oyunlarda nasıl bir performans sergiliyor. E, özellikle P U B G oynayan bir arkadaşımızla e, destek alıp bu videoyu size çekeceğiz ve ürünü e, ikinci kez bir videosunu çekmiş olacağız arkadaşlar. Sunix S dokuz Wireless kontrollerin, e, Gamepad kontrollerin, e, oyuncu kolunun arkadaşlar e, kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Yine Sunix harika bir ürünle bizi buluşturmuş. Piyasanın ihtiyacı olan bir üründe buluşturmuş. Özellikle Mi Box e, olan arkadaşlar e, çok soruyor. Bunu Mi Box'a eşleştirip kullanabileceğimiz joystickleri var mı? İşte bir tane örnek size arkadaşlar. Bu ürünü alıp kullanabilirsiniz.
Sunix yine harikalar yaratmış. Bizi böyle güzel ürünlerle buluşturdu. Telefon aksesuarı nokta com nokta tr. Tekrar yeni videolarda, yeni ürünlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, sizi yeni ürünler, yepyeni ürünler, yepyeni bir videolar bekliyor arkadaşlar. Türkiye'de ilk çekilen videoları e, siz de bu şekilde izleyebilirsiniz. Tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.